Bununla beraber bizim kendi mahallemizde ayrı bir sorunumuz işte kanalizasyonumuz yok. Baskil'in altı tane mahallesiyiz. O altı mahallesinden bir tanesinden bir tanesiyiz. Maalesef bizim mahallemizde altyapı yok. Yani kanalizasyonu yok.
Ben Sabri Özbey, emekli asubayım. İşte yazın Elazığ ilçesi olan Baskil'e geliyoruz. iki üç ay kalıyoruz. Ondan sonra soğuklar başlayınca Ankara'ya gidiyoruz. Ankara'da ikamet ediyoruz. Fakat Baskil her ne hikmetse çocukluğumuzdan bu yana gördüğüm hiçbir değişiklik yok. Yani nasıl yok? Şöyle izah edelim. Bazı semtlerde kanalizasyon olmadığı ve bunların da zaten e, muhtarlar vasıtasıyla yetkililere müracaatla ancak bu sorun çözülür. Yani kanalizasyon yok ama niye yok? Ha, para geldi de harcanmadı mı? Aidat geldi de sarf edilmedi mi? Bu bir. Yani bu en kısa zamanda bu altyapı kanalizasyonun yapılması lazım. Neden dersen çünkü hastalıklara kapı açan bir sağlık sorunu, problemi olan bir konu bu. Bir bir de Baskil'in bütün lağım suları Şahaplı Deresi'ne akıyor. E şimdi Şahaplı Deresi'ne akınca orası da bir köy yani. Oranın halkı da mağdur durumda. Yani e, Şahaplı köyüne bugün e, bir hastalık yayılsa e, bütün Baskil ilçesine de yayılır bu. E, diğer bir husus gördüğüm e, şeyler, e, bazı işte çöp bidonlarında günlerce e, çöp bekliyor.
Hoş geldiniz.
E, e, biz bunların
Merhaba.
çöp bidonları ağzına kadar doluyor. Ondan sonra gelip almıyorlar. Biz e, müracaat edince de sanki kabahat işlemişiz gibi mırın kırın ediyorlar. Halbuki her gün çöp toplanması lazım. Efendim bakın şimdi o çöp şeyini ben size yürüyerek göstereyim. Sen de onu çek.
Buyurun.
Bak şimdi çöp bidonuna bakalım. Hani olur ki ya bu abartıyor, yalan söylüyor denmesin diye gel buyurun bakalım. Bakın şimdi.
Şeye girdik herhalde biraz da.
Çekin.
Markete mi?
Bakın şimdi. Çöp bidonları alınıyor. Bu çöpleri süpürüp almıyorlar. Görüyor musunuz? Bak. Gel bak.
Köpek ölmüş ama çok hastalık yapar millete.
İşte bak köpek leşi bidonun oraya atılmış. Burada bekliyor. Yeni gördüm ben bunu. Bakın sinekler üşüşüyor. İşte bu leş e, mahalleye hastalığı yayar. Yani şimdi şimdi bakın. Bakın şuraya bakın. Oraya bakın. Çöp.
Temizlemeler lazım bunları.
Evet.
Yazık açığa çoluğa yazık.
Çöp bidonunu alıyorlar, çevresini süpürüp almıyorlar. Süpürüp almıyorlar. Bakın.
Şimdi bu kimin görevi? Çöp alanların burayı da almaları gerekiyor. Şöyle buyur.
Hmm, bayağı bir şey var.
Merhabalar. Sağ olun. Yani şöyle.
Ben Canbeyler Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. altı yıllık kanalizasyonumuz yok. Genellikle e, yani yapılmasını istiyoruz bir an önce. Bildiğim şu anda bizim burada yirmi otuz dairenin şeyi yok, kanalizasyonu yok.